Arkadaşlar merhaba. Birazdan başlayacak videomu çektikten sonra aklıma geldi. Sizden küçük bir ricam var. Yaparsanız çok mutlu olurum. YouTube'a yeni giriş yapmış çok sevdiğim bir arkadaşım Tolga isminde bir kanal açtı ve şu anda yeni başladığı için de biraz abone sıkıntısı çekiyor. Girin, inceleyin. Linkini bırakacağım aşağıya sayfanın. Şu an henüz dört tane videosu var. Dediğim gibi aboneye ihtiyacı var. Onun da kanalına abone olursanız hem onu hem beni mutlu etmiş olursunuz. Ve çalıp söylediklerini de belki dinlemek istersiniz. Videoya başlamadan önce sizden ricam bu. Abone olursanız seviniriz. Teşekkür ederim şimdiden. Şimdi Ravencoin'e başlayabiliriz. Evet dostlar, yeni videoya hoş geldiniz. Her zamanki gibi Coin üç yüz altmışın sayfasıyla videoya başlıyorum. Son günlerde biraz düşüş yaşandı piyasada. Bir miktar para çıkışı oldu. Dolayısıyla fiyatlar düştü. Özellikle yeni giren arkadaşlar mining'e ya da bu piyasalara böyle canlarını sıkıyor filan. Şunu göstermek istiyorum. Normal şartlarda bugün gördüğünüz gibi eksi de gösteriyor. Kırmızı yanıyor coinlerde. Ama bu siteyi sadece girip bu şekilde izleyen arkadaşlara söylüyorum mesela. Bakın buralarda kurcalanacak bazı ayarları da var. Şöyle gördüğünüz gibi. Bunu performansı mesela bir günden bir aya almak istiyorum. Gayet güzel bir sayfa çıktı önümüze. Her yer yemyeşil. Bu ne demek oluyor? Biz şimdi Ethereum mesela iki bin dolara gitti. Sonra aşağı geldi bin dört yüz lira bin beş yüz lira geri geldi diye karalar bağlıyoruz. Canımız sıkılıyor vesaire ya. Ama o iş öyle değil. Ona bakarsınız biraz e, resmin diğer tarafından da bakmak lazım. Madalyonun öbür tarafından da bakmak lazım. E, ona bakarsanız bir ay öncesine göre de Ethereum yüzde on nokta otuz iki yukarıda. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bin dört yüz seksen. Yani örneğin bir ay önce bin dolar filanmış mesela. Böyle düşündüğünüz zaman biraz moraliniz düzelir diye düşünüyorum. Bunu söylemiş olayım buradan sizlere. Aylıkta da bu kırmızıya geçerse o zaman işler sıkıntılı demektir. Ama çok da moralinizi bozmayın. Çünkü bu piyasa volatil bir piyasa. Pat diye çok yukarılara gittiği gibi küt diye de çok aşağılara gelebiliyor. Dikkatli davranın. Yatırımlarınızı ona göre yapın diyorum sevgili dostlar sizlere. Sonra da videonun ana konusuna gelmek istiyorum. O da nedir? Şöyle bir sayfayı paylaşmak istiyorum sizlerle. Bu arkadaş videoyu çekmiş. Yeni bir coin, ravencoin nedir vesaire diye. Özellikle Windows altında mining yapmak isteyen ve gerek bir kartla gerek iki kartla e, harçlığını çıkarmak isteyen genç arkadaşlar için çekiyorum bu videoyu. Nasıl e, ravencoin madenciliği yapılır diye.
Öncelikle Ravencoin'den bahsetmek istiyorum size. Biraz araştırdığım kadarıyla Bitcoin forkundan ortaya çıkmış. Öğrendiğim kadarıyla. Şöyle Bitcoin fiyatını kapatacak olursak da gördüğünüz gibi mesela iki bin on dokuzun Şubat'ında, yani tam bir yıl önce yuvarlak hesap konuşacak olursak bir dolar senti imiş bu coin'in fiyatı. Sonra altı sente gitmiş. Sonra bir tekrar yedi sente. Sonra tekrar düşmüş. Bayağı bir düşmüş arkadaşlar bu dalgalandıktan sonra buralarda. Mart iki bin yirmi itibariyle de böyle bir bir sent iki sentlik bir yataya girmiş. Keşke buralarda haberimiz olsaydı. Bunun miningini yapsaydık ya da alıp bir miktar değerlendirseydik. Şuraya gelmiş. Ocağın on yedisinde şu geçtiğimiz ay arkadaşlar şuradan bir zıplama yapmak suretiyle tepe noktası yirmi üç sente gelmiş. Yani bir sentten yirmi üç sente. Arkadaşlar coin böyle bir coin. R V N coin. yüz liramızı iki bin üç yüz lira yapmış. Ya da on bin liramızı iki yüz otuz bin lira yapmış gibi bir görüntüsü var. Neyse, ben trade işiyle ilgilenmiyorum. Onunla da ilgili ne tavsiye veriyorum ne başka bir şey yapıyorum. Sadece paylaşıyorum sizinle. Sonra bir ister çakılma deyin, ister düşme deyin, ister düzeltme deyin. Şuralara gelmiş, on altı sente düşmüş filan. Daha da salıyor hatta aşağı. Neyse, ben şu anda bu coin'in bugünkü fiyatıyla ilgilenmiyorum. Şu an on dört sent. Şöyle bir şey yapmaya karar verdim. Ben de bunun miningine başladım ufak ufak. Şu an Bitcoin'in ilk yıllarındaki gibi orta şekerli bir makina, laptop olabilir ya da işte atıyorum sekiz gigabaytlık bir ekran kartlı bir makina. Ravencoin, Ravencoin'i gayet rahat kaz-, kazabiliyor, onu gördüm. Bitcoin'de ilk çıktığı yıllarda öyleydi. Normal bir ofis laptopu günde elli tane yüz tane Bitcoin kazabiliyordu, mine edebiliyordu. Ravencoin'de de biraz öyle bir tad aldım. Yani sanki on yıl öncesi gibi. Umut fakirin ekmeği hesabı. Ben de mesela bununla ilgili bir hayal kurdum kendi kendime. O da nedir? Kazımı gayet kolay olan şu günlerde bu coin'in mümkün olduğunca ayın yirmi sekiz günü Ethereum kazmaya devam edeceğim. Ama iki günü bu Ravencoin'i ravencoin'e kazacağım ve biriktireceğim arkadaşlar. Planım da nedir? Söz gelimi buradan yirmi üç kat yukarıya giden bir coin bundan üç veya beş yıl sonra üç dolar ya da beş dolar neden olmasın diye düşünmekteyim. Lafı da şuraya getireceğim. Atıyorum mesela önümüzdeki beş ay içinde ben beş bin tane on bin tane ravencoin kazmış ve kenara atmış olduğumu düşünüyorum mesela. Şöyle on bin tane. Çünkü yine söylüyorum, kazımı kolay bunun. on bin tane. Bu coin de üç dolar olsun mesela. üç dolar dediğimiz zaman böyle otuz bin dolar bundan üç veya beş yıl sonra gelir elde etmeyi hedefliyorum. Bu tabii benim gelecekle ilgili yaptığım hesaplar, matematik, planlar vesaire vesaire.
Ama bugünün hesaplarına göre gençler harçlık çıkarmak istiyor ya da diğer bu işe gönül veren arkadaşlar para kazanmak istiyor. Ya da her zaman şu soru geliyordu yani Ethereum madenciliği biterse ne olur filan. Bu da bizim B planlarımızdan bir tanesi olarak kenarda dursun istedim video. Ethereum madenciliği biterse de geçebilirsiniz bu Ravencoin madenciliğine. Ya da şimdiden ufak ufak kenara kazım yapıp atabilirsiniz de. Ya da tamamen gidip bunu da kazabilirsiniz. Bu sizin elinizde arkadaşlar. Bu Ravencoin'den böyle bahsetmiş oldum. Bunu nasıl yapacağız madenciliğini? Özellikle de Windows altında. Burada okumak isterseniz Raven'ın deklarasyon mu diyelim, yani white paper'ını okuyabilirsiniz. Daha iyi bilgi alabilirsiniz. cruxpool nokta com adresinden. Bir tane her şeyden önce ravencoin cüzdanına ihtiyacınız var. Wallet'a ihtiyacınız var. Ben Binance'tan aldım bunu. Binance'da şu an alımı satımı var. Ben oradan aldım cüzdanımı. Siz araştırıp offline bir cüzdana da kazabilirsiniz. Binance'ı da kazabilirsiniz. Bunu siz biliyorsunuz. Bakın burada wallet'ını indir gibi bir seçenek de söz konusu. Yani bilgisayarınızda vesairede tutabileceğiniz, telefonunuzda da tutabileceğiniz coin'i cüzdan seçenekleri burada söz konusu. Ama ben borsaya kazıyorum şu anda. Cüzdana çekip çekmemeyi sonra düşüneceğim arkadaşlar. Uzun vadeci olduğumuz için tabii ki çekeceğiz ama şu an geleni bozdurmayı düşünüyoruz ya, o yüzden o cüzdan olayına girmiyorum. Ee, yorumlarda sormuştu bir arkadaş, abi Ravencoin'i ne kadarlık bir ekran kartıyla kazabiliriz vesaire diye. Bakın onun cevabı da burada var. üç gigabayt V RAM memory'nin yeteceğini söylüyor Ravencoin'i mining yapabilmek için. Hani dört gigabayt ekran kartları Ethereum için e, zombi mod dışında bitti. O da bugün yarın bitecek. Yani dört, dörtlüklerle Ethereum madenciliği yapamayacağız. Ama Raven için yeterli bir kapasite dört gigabayt ekran kartları. Çünkü Raven üç gigabaytla e, işi görüyor. İşte şu kart on M H verir diyor. Bu kart yirmi beş M H verir diyor. E, örnek olarak. Bu şekilde bilgiler gidiyor aşağı doğru sevgili arkadaşlar. E, Windows altında dediğim gibi miningini yapmak istiyoruz. Sol tarafı görüyorsunuz şurada. Cüzdan diyor. Mining yazılımları diyor. Bunu ben teamredminer'la kazmak istiyorum. Windows altında kazımını öyle yap-, yaptım. Size de aynı metodu göstereceğim. E, yazılımı indir diyor, diyorsunuz arkadaşlar burada. Tekrar söylüyorum. Team Red Miner'la, yani şu arkadaşla e, miningini yapacağız bunun. Buradan gidiyoruz. Linux, Linux için var, Windows için var. Windows'a basıyoruz. Şöyle otuz iki gigabaytlık bir dosya. Ben bunu tabi indirmiyorum. Neden? Çünkü arkadaşlar şurada indirilmiş hali var bende. Bunu klasöre çıkart diyorsunuz. O da buraya geliyor. Şuradan onun içine giriyorsunuz. Klasörün içinde bunlar var arkadaşlar. Size en kestirme halini anlatıyorum olayın. Kafanız karışmadan bunu yapabilirsiniz diye. Şimdi bir de bu sayfada sağ olsun adamlar code generator diye bir şey koymuşlar. Yani Oraya yapıştırmamız gereken vesaire kodu burada bize veriyor. O da nedir? Soruyor mesela. Ne kazacaksın arkadaş diyor bu programla. Ethereum, Ethereum Classic. Biz Ravencoin'i kazacağız. Buraya cüzdan adresimizi yapıştırıyoruz. Buraya da mesela şöyle deneme rigimizin adını yapıştırıyoruz. Deneme rigi. Boşluklar kod camiasında pek sevilmez. O yüzden arayı şöyle doldurun. Linux mu Windows mu abi diyor. Biz Windows diyoruz. Generate dediği zaman bize lazım olan kod şurada. Olur bir satırını falan kaçırırsınız diye de copy command diye bir şey koymuşlar. Buraya basıyorsunuz. Bu burayı kopyalamış oldu. Şimdi bunu indiriyoruz aşağı. Geliyoruz bunlardan hangisine bakacağız. Ravencoin şey olarak KawPow diye bir algoritma kullanıyor. Onu nerede gösterebilirim? What to Mine'de gösterebilirim arkadaşlar. Mesela ah, şurada buldum. Şöyle gördüğünüz gibi KawPow diye bir algoritma kullanıyor. Biz de buradan gideceğiz. Onu biraz aradım geçen gün çünkü. KawPow algoritmasıyla çalışan şeyi buluyoruz. Start bat dosyasını buluyoruz. Bunu sağ tıklayıp düzenle diyoruz arkadaşlar. Buraya bakın, ben o kodu zaten yapıştırmışım. Şöyle burada. Buraya geliyorsunuz. Bu en alt satırı seçtikten sonra zaten burada yönergeler yazıyor İngilizce. Bizim tek değiştirmemiz gereken satır burası. Şunu bu şekilde yapıştır diyoruz. Ne oldu? Gördüğünüz gibi cüzdan adresimiz, deneme rigi, Raven'ı kazım yapacağımız havuzu burada mesela. Bunları ayarladı. Ama ben Two Miners havuzu kullanıyorum. O yüzden farkındaysanız şöyle bir geri alayım işlemi. Yan yana yapıştırayım. Ee, daha görün olayı. Ben mesela bunu Crax Pool değil de Two Miners kullandığım için bu havuzu oranın ayarlarıyla değiştirmiştim. Bunu nereden alıyorsunuz? Bunu da bunu da kazım yapmak istediğiniz, hemen göstereyim. Havuzun ekranından alıyorsunuz. Mesela diyor ki ne kazacaksın arkadaş bu havuzda? Bunlar varmış. Ravencoin kazacağım. Ee, burada Quick Start basıyoruz. Bakın burada R V N iki two miners nokta com. Bakalım bat dosyamıza. Bakın ben de oradan almışım mesela onu. Sadece tek server'a bağlanmışım. Bu şekilde işi bitirmişim. Siz burayı ravencoin hangi havuzda destekliyorsa ya da siz hangisini seviyorsanız onunla da değiştirebilirsiniz. Ben de şu anda bu kalacak bu şekilde. Ondan sonra kaydetme diyorum şimdilik. Siz kendi ayarlarınızı yazıp az önce gösterdiğim gibi mining'ine başlayacaksınız sevgili arkadaşlar. Burada geliyorsunuz. Burada kafanız karışmaması için mesela bakın bu diğer dosyalarla da başka coinler kazıyorsunuz mesela. Windows altında madencilik yapacak arkadaşlar için söylüyorum. Bunu mesela kafa karışmasın diye masa üstüne bir kısa yol atıyorum bu şekilde. Nerede arkadaşlar? Geldi dosyamız burada. Şimdi ekran kaydı aldığım için görüntü yamulabilir ama kısaca ekranı görmeniz açısından açacağım. Sonra da e, videoyu tamamlayacağım inşallah. Buraya da tıkladığınız zaman bu şekilde Ayarlamaları yapıyor. Fanları vesaire ayarlıyor ve madenciliğe başlıyor arkadaşlar. Hepsi bu. Şu an ekran kartının yarısı bende olduğu için gördüğünüz gibi üç M H filan verdi. Şu an R X beş yüz seksende normalde on üç on beş M H alıyorum. Ama dediğim gibi şu an ekran kaydı da aldığım için üç M H verdi. Bunu şimdilik durduruyorum. Neden? Ekran kaydımızı sabote etmesin sevgili arkadaşlar. Şimdi dediğim gibi madenciliğe başladık. Kazmaya başladık. Nereden bakacağız? Yine göstereyim şöyle. Two Miners'ın Two Miners'ı kullanacak arkadaşlar için söylüyorum. Havuzu, Two Miners havuzunu. Sitesine giriyorsunuz Two Miners'a. Buradan neydi bizim kazacağımız? Raven Coin'di. Şu üst kısmı arkadaşlar, cüzdan adresinizi yazıyorsunuz ve büyüteç işaretine bastığınız zaman buradaki datalarınız dökülüyor. Makineniz de orada görünmesi gerekiyor. Az önce yazdık ya deneme rigi diye. O mesela orada görünecek. Yani ne kadar sürede? üç dakika beş dakika içinde görünmesi lazım havuza yansıması. Tam ayarlarının da oturması da yaklaşık yirmi dört saate on iki saate buluyor. Onu da oradan gözleyebilirsiniz. Ödemelerinize bakabilirsiniz ya da işte tahmini hesaplara bakabilirsiniz. Aylık ne kadar getirecek götürecek. O şekilde en kestirme yoldan bu Raven Coin'in madenciliği de nasıl yapılır göstermiş oldum. Yine söylüyorum, bu tek ekran kartı veya bir iki ekran kartıyla aylık üç beş harçlığımızı çıkaralım coin'i ya da kazıp kazıp kenara atacağınız, biriktireceğiniz, gelecekte de inşallah güzel rakamlara geldiğinde yüzümüzü güldürecek olan bir coin olduğuna inanıyorum. Bunun da madenciliği nasıl yapılır kısaca size anlatmış oldum arkadaşlar. Şimdilik benden bu kadar. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın. Allah'a ısmarladık.